Merhaba arkadaşlar, hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu olmanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki burçların tarot açılımlarını yapmaya devam ediyorum. Ben haftalık, aylık olarak değil, genel olarak burçların tarot açılımlarını yapıyorum. Yaptığımda ise arkadaşlar, yani haftalık, aylık olarak bunu bildiriyorum. Bugünkü burcum Akrep Burcu. Kartlarımı Akrep burçları, yükseleni akrep olanlar için kardım. Onlar adına niyetlendim. Hadi o zaman akrep burçları da isteklerinde, arzularında, dileklerinde bulunsun. Kartlara sorularını sorsun. Bakalım kartlar bugün onlara neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. O sırada ben de hatırlatmalarımı yapayım. Alıp verme dengesi için, uyumu için videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Hacer'le Tarot kanalım bin kişi olduğunda sizler için TikTok, YouTube, Instagram takipçilerim için e, ücretsiz tarot çekilişi, kahve falı çekilişi yapacağım. Bunu da söyleyeyim buradan arkadaşlar. Evet, hadi o zaman başlayalım. Burcu Akrep, yükseleni akrep olanlar için bakalım kartlar neler söyleyecek. Evet sevgili akrepler. Eline yeni bir fırsat geçmiş kariyerin için ilerleyen zamanlarda da geçecek olabilir. Bunu değerlendirmelisin. Hem de en iyi şekilde hayatını değiştireceksin. Sen de bunun farkındasın. Zaten kaderini değiştirmek senin elinde. Nasıl ya diyeceksen, kader denilen olayda bize bir şık sunulur. Evet ya da hayırdır. Sen hangisini tercih edersen ona göre ilerlersin. Sezgili, hissiyatlı olmanın karşılığını alacaksın. Duyarlı olman kendin için yeni bir şeyler yapmana neden olacak. Arkadaşlıklara değer veriyorsun. İstersen sevgili Akrep Burcu, hayatına yeni biri girecek. Eğer ki eski bir aşkın canlanmasını istiyorsan bir ilişki yeni bir aşamaya taşınacak. Hissiyatlarında zaten bunu söylüyor. Sen aşk e, olarak, sevgi olarak zaten e, elde edilmesi kolay bir insan değilsin. Sevdiğinde tam sevip koruma içgüdün fazla olduğu için e, bazı sorunlar da tabii ki ortaya çıkabilir. İşinin ehli bir insansın. Gerçekten kariyer olarak e, büyük yerlere geleceksin. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenmek istiyorsun.
İstediğin bir şeye dönüşün söz konusu. Lakin kafanın içi allak bullak dop dolu. Sezgili hissiyatları yapın olmasına rağmen kendini dinlemek de istiyorsun bir taraftan. Hayatınla ilgili, kariyerinle ilgili hep iyi olanı istiyorsun. O yüzden sağlam adımlar atmak istiyorsun. Bir tarafında tabii ki gereksiz endişelerim var. Geçici bir duraksama söz konusu. Parasal olarak da iyi bir haber gelecek sana. Dediğim gibi yeni bir kariyer, iyi bir fırsat, bunların e, senin için iyi olacağını da gösteriyor. Aklındaki soru her neyse. Dileklerin gerçekleşecek. Hayatında endişelere yer yok. Ee, akıllıca olmayan geçmişte birçok karar da almış olabilirsin. Ama ağzının payını almışsın sevgili akrep. Küçük şeylerle mutlu olan bir insansın. Gerçekten zaman ilerledikçe, ister buna yaşanmışlık, ister yaşta ilerledikçe zaten daha çok bir şeylerin kıymetini anlıyorsun. Son kartım zaten çoğu şeyin ee, sana söylüyor. Güneş kartı. Aklındaki her neyse mutlu sonuç vereceğini, başarı ile yeni parlak fikirlerin olduğunu ve kendine güvenmen gerektiğini söyler. Bir aydınlanma yaşayacaksın, hayatın refaha erecek, ferahlayacaksın. Birçok konuda istediklerini elde edeceksin. İş, kariyer, ilişki olarak tüm mevkilere. Ha bu demek değil ki yani oturduğun yerden de seni kimse e, en büyük mevkiye götürmez. E, sen ne kadar hırslı, çabalayan bir insan olursan o kadar başarılı olursun sevgili Akrep Burcu. Evet. Tekrardan kartlarımı kenara alıyorum. Diğer kartlarıma geliyorum. Her kart çıkardığımda isteklerinde, dileklerinde bulunabilirsin. Evet sevgili Akrep, aklındaki olay ile ilgili bir kutlama söz konusu. İyi bir keyifli döneme gireceksin. Sağlam bir duruşun var ve bunu e, kararlılıkla ortaya koyacaksın. Kendinden emin olmalısın. E, güçlü, istikrarlı bir yaklaşım sağlamalısın. Bilinçaltında gereğinden fazla korkular mevcut. Uykusuz gecelerin, endişelerin, belirsizliklerin, e, bununla birlikte bilinmeyen birçok sıkıntım var. Affetmek belki sana göre değil ama bağışlayıcı olup hoşgörülü olduğunda bir konuda e, önemli, e, iyimser kararlar alacaksın. Pişman olan birileri var senin hayatında. Hayatında zaten fazla olan ne varsa geriye doğru atmaya başlayacaksın. Kötülükleri, kötü düşünceleri, e, kendini arındıracaksın bildiğin.
Kaderinde e, süreçler umduğun gibi olmayabilir. Sistem senin istediğinin dışına çıkabilir. E, hani derler ya, ne olursa olsun insan kaderinden kaçamaz. Bir yanın iyimserken bir yanında karmaşa içinde olabiliyor. Hayatında kara bulutların dağılacağını bil. Aynı şeylerin tekrar hayatına girmesini istemiyorsun. Hele de kötü enerji verip senin canını yakıp seni üzen insanlardan hiçbir zaman haz etmiyorsun. Aydınlığa kavuşup ferah olacağın, güçleneceğin iş, kariyer, hayatında her ne olursa olsun, biraz önce de güneş kartını yorumladım. Aynı şekilde dürüst olmayan insanlar var hayatında. Bazen ee, kendini kandırmak adına demeyeyim de ee, işte kendini senden daha üstün gördüğünü sanan insanlar. İkili ilişkilerde hep bir ara bozucum var. Çekilmeyen bir insansın Akrep Burcu. Enerjini sömürmüşler, kötü kullanmışlar, canını sıkmışlar. Ama her ne olursa olsun hayatında sağlam duruşun sayesinde kutlama ve güneş kartını görmen lazım. Sen korkuyorsun, aynı şeyleri yaşamak istemiyorsun. Karmaşadan belirsizlik sana göre değil, sürüklenmek, değişkenlik sana göre değil. Net kararlar alıp ilerlemek istiyorsun. Ee, şanssızlığın durağanlık e, olarak yorumlanabilir. İlerleyen zamanlarda zaten senin için olumluyu göreceksin. Evet, gelelim bakalım sevgili Akrep Burcu. Senin için enerji kartlarım neler söyleyecek? Aklındaki olay için neler yapman gerekiyor? Son kartımda sevgili Akrep Burcu, aklındaki olay neyse ilk önce harekete geçmen gerekiyor. İlk adımı sen atman gerekiyor. İhtiyacın olan cevaplar senin hayatına eşlik edecek. Ee, sen aslında çevrendekilere e, gerçek kim olduğunu kanıtlaman lazım. Bakın ben bunu da yaptım. Daha ne kadar gözünüze sokayım diyebilirsin. E, hissiyatlarını asla kenara bırakma. İlahi olarak bir şeylere inan. Kendini artık teslim et. Sonuç alman çok yakın aklındaki olayla ilgili. Lakin şunu kendine sormalısın. Hangi durum senin için daha iyi? Hangi durum seni olumluya götürecek? Bunları görmen gerekiyor. Son olarak İki tarafında kazanacağı bir sonuç alacaksın. Ee, iyimserliğin ön plana çıkabilir bu safhada. Kartlarım senin enerjinin yüksek olacağını, evet bir düşüşe geçmiş ve sıkıntılı olmuşsun. Ee, enerjin kırılmış lakin tekrardan aynı e, seviyene erişeceksin. Evet, tekrardan Sevgili Akrep Burcu için iskambil açılımı yapalım. Sevgili Akrep Burcu, bir telefon görüşmem var. Parasal sıkıntıları çok takıntı haline getirmişsin. Yakın bir arkadaşından yardım alabilirsin. Bununla birlikte ufak tefek engeller seni yormuş. İkili ilişkilerde e, lafta yanında olan hiç kimseyi istemiyorsun. Bu arkadaş olsa da sevgili olsa da boş beleş konuşanlardan nefret ediyorsun. E, bir ilişkiye başlamak için saçma sapan tavırlar sergileyen insanların e, net olmadığını görmüşsün. Bu da seni bayağı bir zedelemiş. E, yeni bir ilişki e, aşaması söz konusu. Eğer sen istersen geçmişte varsa barışabilirsin. Yoksa yeni bir e, ilişkide aşama kaydedeceksin. Görüşmeler, harari, hararetli konuşmalar söz konusu. Çekici bir insansın. E, ve bunun kullanılmasını istemiyorsun. Seni sen olduğun için seven bir birey istiyorsun. Bununla birlikte son kartlarım, kendine engel koymuşsun. Ee, seni seven insan sana hiçbir zaman cazip gelmemiş. Aksine e, elde edemediğin ya da e, senin için uzak olan e, birçok engel çıkan insan e, daha cazip, daha iyi gözükmüş sana. E, bir kişiyle aile bağın güçlü, evet. Onunla iletişime geçeceksin. Sevgin ön plana çıkacak bu aralar sevgili Akrep Burcu. Evet arkadaşlar, Akrep Burcu için, yükseleni akrep olanlar için iskambil falım, tarot açılımlarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Alıp verme dengesi için, emeklerimin karşılığı için videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.